Var. Burada jeneratörlerimiz var.
Sağlık hizmetleri konusunda sadece ülkemizde değil, sadece Şanlıurfa'da değil, bütün bölgede hizmetleri sunuyoruz. Bugün burada UMKE deposundayız. Bu UMKE deposu gerçekten bütün afetlerde, acil durumlarda her türlü sağlık hizmeti sunabilecek, depolamasından laboratuvarına kadar, anestezi cihazından röntgen cihazına kadar her şeyin hazır halde olduğu, özel acil durumlarda müdahale edip hastane ve sağlık hizmetini sunabilecek ekiplerimiz mevcut. Onlara teşekkür ediyorum. UMKE bugün Suriye'deydi. Sağlık hizmetleri anlamında AFAD'ımızla beraberdiler. Komşumuzun 61 yıllık esaret rejiminden kurtulup özgürlüğüne kavuşmasından çok memnunuz. Onlara her türlü sağlık hizmeti için desteğimiz olacaktır. Suriyeli komşularımıza Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi ensar olarak yardım ettik. Yardım etmeye de devam edeceğiz. Sağlık hizmetleri konusunda yeniden yapılanmalarına her zaman destek vereceğiz. Görev gibi değil, inancımız gereği yapıyoruz. Onun için de her zaman yapmaya devam edeceğiz.